Gül mantısı yapıyoruz.
Ne yapıyorduk önce anne?
Bunları kesiyoruz.
Dört tane kesiyoruz. Onun kesmesini gördük. Sen şimdi o gül mantıyı yap istersen. Birazcık da. Önce ne yapıyordun? Anlat.
İlk önce şu kenarlarını şöyle büküyoruz.
Evet.
Sonra buradan yavaş yavaş sarmayı yiyoruz, sarıyoruz.
Yavaş yavaş. Sar. Sonra altlarını kapatıyoruz, değil mi? Neden kapatıyoruz?
Çünkü içindeki kıymalar dökülmesin diye.
Kıymalar. Bu tarafı gül oluyor aşkım. Hı, dur koyalım.
Böyle de gül oluyor.
Sonra
Sonra.
çok başarılısın. Maşallah.